Remzi abi sen hiç merak etme. Ben evde hepsini yapacağım, bütün işleri, tamam mı? Ya bu market meselesi yüzünden oldu hep. Gamze'nin bu market olayından sonra yanımda olmadığında beni bir çarpıntı tutuyor. Ne yapayım, elimde değil. Zaten ben şimdi orada olsaydım elim işte olacaktı. Aklım fikrim hep evde. Ya sen ne iyi bir adamsın Remzi abi ya. Vallahi Allah razı olsun senden. Hiç merak etme, yetiştireceğim ben. Hadi kolay gelsin, sağ olasın, sağ olasın Remzi abiciğim. Gamze!
A- anne, sen bugün Remzi amcanın yanında çalışmayacak mıydın?
Çık dışarıya. Çık!
Anne, bak ona böyle davranamazsın.
Sus. Tek kelime etme.
Eğer o olmasaydı ben şu an ölmüş olabilirdim.
Otur yerine. Otur! Allah'ım. Allah'ım sen bana bu sınavı atlatma gücü ver ya Rabbim. Allah'ım sen büyüksün. Gamze. Bu çocuğa seni marketten kurtardığı için teşekkür edebilirsin. Ben de ona teşekkür ediyorum. Ayaklarına kapanıyorum seni bana getirdiği için. Ama böyle değil. Git çiçek al ona. Git D V D al, git pizza al ona. Çağır eve, ben size meşrubat yapayım, hazırlayayım, getireyim, ayağınıza koyayım. Ama edeplice, anladın mı? Edeplice.
Anne, biz burada edepsizce hiçbir şey yapmadık.
Otur. Otur! Gamze, bu çocuk hırsızlık yapıyor. İçki içiyor, gördük. Kanepemin altına koymuş o pisliklerini. Bu dudak ne oluyor, dudak? Bu dudağın ne işi var benim evimde, dudak ne? Senin onunla görüşmeni yasaklıyorum. Bitti. Bitti. Bitti.
Anne, sen bana yasak koyamazsın.
Kimsin sen? Ha?
Ben kiminle görüşüp görüşemeyeceğine karar verebilecek yaştayım.
Sen kimsin? Kimsin sen, bir kendini tanıt bana. Ben senin annenim ya. Annenim ben senin evlat. Ben sana ceza verecek mercideyim. Tamam. Bir ay boyunca sadece okula gidiliyor, geri geliniyor. O kadar. Bitti. Bitti, bütün hayatım bu.
Tamam. Tamam ya. Çok iyi.
Sen ne istiyorsun ya? Ne istiyorsun kızım sen? Ben senin yaşındaydım, o ayı babanın peşinden gittim. Kucağıma verdi seni, çocuktum daha. Bunu mu istiyorsun? Bu mu olmak istiyorsun sen ha? Benim gibi gözü kör olana kadar, sabahlara kadar dikiş dikmek mi istiyorsun? Onu da beceremezsin.
Yavrum. Gamze bak. Bu çocuk senin hayatını mahvedecek. Görüyor musun bunu çocuğum? Ha? Yavrum kurban olayım gör bunu gör. Aç gözünü gör bunu çocuğum gör.
Anne, bak. Biz Arda'yla birbirimizden hoşlanıyoruz. Bu senin hoşuna gitse de gitmese de ben onunla görüşmeye devam edeceğim. Ha ayrıca senin bu kafanda kurduğun senaryoların hiçbiri de gerçekleşmeyecek.
Odana git. Odana git.